Örümcek bebek. Bizim burada ne işimiz var? Canavar köpek Melo bizi mi kaçırdı? Eğer oradan çıkarsanız var ya öyle bir ostururum ki. Örümcek bebek ben çözdüm, kaçıyorum, seni bırakacağım.
Ben de kaçacağım.
Olamaz. Seda sen geri dönüyorsun. Ay Seda diyorum, örümcek bebek.
Ne?
Sen kilitlendin. Ben kaçıyorum.
Ya ama.
Sen kaç. Ben örümcek bebek. Ya hareket etme vallahi pilav buz yaparım he.
Yeter Ekrem. Otur sen ödevini yap.
Osuruyoruz.
Hadi. Otur ödevini yap.
Ee, bayıldı. Ee, kızım neredesin? Canavar köpek beni al sana. Kızım. Canım kızım. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Uyan. Ambulans arayacağım. Hemen gelecekler. Bebeğim. Hemen gelecekler.